Merhabalar sevgili ruh parçalarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Çok iyi olmanızı canı gönülden niyet ediyorum. Bugün sizlerle harika bir nefes tekniğini paylaşacağım. Ee, çok basit, yapılışı biraz komik, biraz zor olabilir ama yaptıkça, deneyimledikçe, sizdeki değişimi gördükçe emin olun düzenli yapacak, yapacağınız bir nefes olacak. Bu nefes tekniği e, vücudu serinletir, e, zihni e, yatıştırır, hormonları düzenler, işte öfkeyi dengeler, stresi azaltır, e, ateşi düşürür. Yani sıcak bastığında, stres yükseldiğinde ya da zihninizi sakinleştirmeye e, basit ihtiyaç duyduğunuzda uygulayabileceğiniz basit ama güçlü bir nefes tekniğidir. Bu nefes tekniğimiz nedir peki? Ee, önce anlatayım, sonra birlikte yapalım. Nefes tekniğimizi şu şekil. Öncelikle oturduğunuz yerde benim gibi sandalyede oturuyorsanız omurganız dik bir şekilde olacak. Ee, eğer e, bağdaş kurabiliyorsanız yerde oturup bağdaş da kurabilirsiniz tabii ki. Dilimizi dışarı çıkarıyoruz şu şekil kıvırarak. E, ağız nefesi bu arkadaşlar. Bazı tekniklerde ağız nefesi çalışılır. Normal günlük rutin nefesimiz burundandır. Bakın karıştırmayın sakın. Sadece bazı tekniklerde ağız nefesi çalışılır. Ee, şu şekil göstereyim. Dilimizi dışarı çıkarıyoruz. Nefesi aldım. E, diyaframa doldurdum. Şimdi sakin bir şekilde gözüm kapalı, burnumdan üfür gitsin. Tekrar alıyorum. Tuttum. Gözüm kapalı, derin, sakin bir şekilde burundan üfürüyorum gitsin. Şimdi bu eğer zor geliyorsa dilinizi kıvırmakta ikinci tekniğimiz. Aynı tekniktir, sadece dil farklı oluyor. Dilini şöyle üst dişine değecek şekilde doldurdun göbeğine, işte diyaframına nefesi tuttun. Şimdi sakin bir şekilde burundan üfür gitsin. Diğer bir teknik, eğer bunu da zorlanıyorsan hani o şekli. Aldım nefesimi. Şimdi burnumdan yavaş üfürüp gitsin. Dediğim gibi yapılışı biraz komik, belki biraz zorlanabilirsiniz ama tekrar ettiğinizde emin olun yapabileceğiniz bir nefes tekniği ve çok güzel bir tekniktir. Ee, hani çocukken bazen e, bir şeyler yaptığımızda arkadaşlarımız gelirdi bize şey derdi ya da biz kendimiz yaptığımızda, aa ben bunu yapıyorum, sen de bunu yapıyor musun? Biz yapamadığımızda ayna karşısında geçerdik ve sürekli bunu yapardık ki yapalım bak ben de yapıyorum diyebileyim diye. Aynı o şekilde yapamadığınızda lütfen videoyu tekrar izleyin ve ayna karşısına geçip iki üç defa deneyin. Daha sonra oturun, en az beş tur yapmanızı tavsiye ediyorum.
Ya da bir dakika yaparsanız çok çok iyi olacaktır. Tabii çok uzun süre yapmayın. Deneyimledikçe şöyle bir bedeninizi dinleyin. Size ne kadar iyi geldiğini, soğuk havanın içinize girdiğini ve sıcak havanın çıktığını göreceksiniz zaten. Stresi azalttığını, hormonları dengelediğini, işte zihninizin, kafanızın o kadar dolu olduğuna bu nefes tekniği bunu düşürecektir. Şifa ve katkı olmasına niyet ediyorum. Beğenip paylaşıp kanalıma abone olduğun için canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir de beğenip paylaşıp yorumlara da ne hissettiğini benimle birlikte paylaşırsan çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Varlığına minnettarım.